İbrahim Kahveci, Kurumsal sallantı. Borsa Genel Müdürü Hakan Atilla istifa etti. Kendisi kamu bankalarında önemli görevlerde bulunmuş ama sonrasında ABD'de tutuklanıp yargılanmıştı. Geri yurda dönmesinin ardındansa BIST Genel Müdürlüğü'ne getirilmişti. Avrupa Yatırım Bankası bu görevlendirme ardından elindeki BIST hisselerini varlık fonuna satarak yatırımını sonlandırdı. İşte o hisseler sonradan Katar fonuna satıldı. Burada sorun nedir derseniz izah edelim. Hakan Atilla ülkesini Amerika Birleşik Devletleri'nde yargı karşısında temsil etmiş ve ardından ülkesine geri dönmüştür. Bu aslında bir duruş sergileyen tavırdır. Ardından yapılan görevlendirme şekli de bir duruş sergilemeyi gösterir. İşte burada ya bu görevlendirme yapılmayacaktı ya da yapıldıysa istifa düşünülmeyecekti. ABD'de Halkbank davası devam ediyor. Eğer bu davayla bağlantılı bir istifa varsa bu durum ülkemiz adına bugüne kadar süren duruşun zaafı demektir. Ya da S-400 konusu. Hatta Akdeniz'deki gaz arama gemisi Oruç Reis. Dün petrol fiyatları 70 doların üzerine çıktı. ABD'de finansal piyasalarda çalkantı yaşandı ve bu dalgalanma diğer ülke para birimlerini de etkiledi. Brezilya reali, Güney Afrika randı, Meksika pesosu %1 ve üzeri değer kaybetti. Ama emsal ülkeler arasında parası en fazla değer kaybeden ülke listesinin başında yine Türk lirası yer aldı. Türk lirası %2'nin üzerinde değer kaybetti. Dünya bir sallanıyorsa biz iki sallanıyoruz. Bu kadar sallantıda hangi reel sektör ayakta kalabilir? Fiyat seviyesi bir sıkıntı olsa da bir de fiyat oynaklığı sıkıntısı vardır. Beşik gibi sallanan piyasalarda kim nasıl iş yapacak? Ülkemizde maalesef kararlar kurumsal olmaktan çıktı. Artık başkanlık var ve kararlar kişiselleşmiş durumda. Tıpkı piyasalarda yaşananlar gibi kararlarımızda da git gel durumları arttı. Kurumsal duruş ve istikrar yerine artık günübirlik hızlı kararların döngüsünde boğuşan bir ülke olduk. Burada devlet ve kurumlar da çok ciddi yara alıyor. Yansıması piyasalarda olsa da asıl içten içe yıkılan düzenler söz konusu. Bakınız onca özelleştirmeye rağmen kamuda istihdam hızla artıyor. Her 100 kişiye düşen kadrolu kamu personel sayısı 2007 yılında 2.93 kişiden 2020 yılında 3.53 kişiye yükseldi. İşçi ve sözleşmeli personel sayısı da eklendiğinde 100 kişiye düşen kamu personel sayısı 4.18'den 5.69 kişiye yükseldi. Kamuda istihdamın artması kamunun verimli olması anlamına gelmiyor. Burada tam tersi durum da yaşanmış olabilir. Nüfusun %18,5 arttığı 2007-2020 arasında kamu personeli %61.3 gibi bir şişkinlik yaşıyor. Çözmemiz gereken asıl mesele sayısal veriler değil. Asıl mesele işleyişteki bozukluktur.
Kamuya ödenen maaş vergi gelirlerinin %31'inden %40'ına yükselmiştir. Ama maliyetin büyük boyutu verimsizlik olarak görülmelidir. Bugün bir fatura ödüyoruz ama asıl fatura uzun dönemde. Kurumsal çöküşün, devlet yapısının yıpranmasının faturasını çok daha ağır ödeyeceğiz. İşte burada bir durum daha ortaya çıkıyor. Devlet kendine ne kadar sahip çıkabilecek? Yarın devlet çalışsın dediğimizde kurumsal yapılar ne kadar ayakta kalmış görebileceğiz. Onca kamu personelinin ve onca kamu masrafının bari bir iyi tarafı olsun. En azından yarınlara bir kurumsal yapı temeli bırakabilelim. Belki de evlatlarımıza bırakacağımız en iyi miras bu olacaktır. Aksi halde işimizin çok daha zor olacağı bellidir. İbrahim Kahveci.